Kanka kurtarıyoruz kanka. Kanka başardık. Ben neredeyim? Kesinlikle başardık. Ne oluyor lan yukarıda? Tut kanka. Tut kanka. Tut am. Al bismillah. Lan. Bana niye atmadın aman aman? Salak, oyun oynamıyoruz. Görevimize geldik. Lan bunlar kim? Kaç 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 kaç. Şibidi top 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 top. TV Man geldi. Ne saçmalama lan, saçmalama, TV Man değil. Bak ihanet etti onlar bize. Ha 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 ha, ben varken kaçamazsınız. Aha. Kulağım. <coughs> Kulağım. Herkes sağır oldu. Herkes öldü. Gayman ağlayın. Yazık, tek kaldım. Hayır. Her yerimi sıkıştırdılar. <laughs> Lan helikopterler patlatıldı. Ölmeye hazır mısın genç adam? <laughs> Son duanı et, gel buraya.